Azerbaycan ordusunun mensupları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensupları, arkadaşlar, kardeşler, merhaba. Sizler sağ olun.
İki ayrı devlet olsak da aynı milletin evlatlarıyız. Bizim tarihimiz bir, dilimiz bir, irfanımız, kültürümüz bir, canımız bir, kanımız bir, bizim ayrımız gayrımız yoktur. Silah arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız. Azerbaycan yalnız değildir. Azerbaycan'ın haklı davasına ve toprak bütünlüğüne olan güçlü desteğimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir. Azerbaycan işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinde 83 milyonluk Türkiye olarak sonuna kadar kardeşlerimizin yanındayız. Kahraman gazilerimize acil şifalar dilerken şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Kardeş Azerbaycan halkına da buradan saygı ve selamlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, hepiniz Allah'a emanet olun. Hamınız salamat ve yaşlı kalın.